C H P Genel Merkezi tarafından görevlendirilen on kişilik heyeti ağırlayan C H P Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a yüklenerek Kocaeli çok kötü yönetiliyor ifadelerini kullandı.
Bugün başlayarak üç gün boyunca saha programı yapacağız. Tabii ki Kocaeli'yi hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Sanayinin başkenti, emeğin başkenti, Türkiye'nin gözbebeği Kocaeli bugün geldiği nokta ortadadır. Çeyrek asırdır yöneten iktidarın eseridir. Bugün Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Türkiye'nin en borçlu belediye başkanıdır. Bu kent halen ve halen geçmiş dönemde hizmet etmiş Sefa Sirmen ve Hikmet Erenkaya'nın projelerinden faydalanmaktadır. Bunların üstüne hiçbir şey koyulmamıştır. Ne trafik sorunu çözülmüştür, ne de depremle ilgili yirmi altı yirmi yedi yıl geçmiş depremle ilgili hiçbir adım atılmamıştır ve işsizlik kat ve kat artmıştır ve de maalesef ki çarpık sanayileşme artık Kocaeli'de iyice artmıştır. Sevgili vekilim, Kocaeli sanayinin başkentinde gerçekten ciddi derecede işsizlik sorunu var. Ciddi derecede grevler var. Emekçilerimizin dertlerini hep birlikte sokakta üç gün boyunca e, grev yerinde, emeklilerin dertlerini sokakta, e, anlayacağınız Kocaeli'nin bütün dertlerini üç gün boyunca beraber takip edeceğiz, dinleyeceğiz ve çözüm noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında çözüm noktasında bize yol haritası olacak.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde karısını tabancayla öldüren şahıs aynı silahla kendini vurdu. Ağır yaralanan şahıs hastaneye kaldırıldı. Kocaeli Tem otoyolunda mıcır yüklü tırın devrilmesiyle İstanbul istikameti trafiğe kapandı. Yaklaşık üç buçuk saat boyunca ulaşım durma noktasına gelirken kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Şu an hiç arabalar yürümüyor.